Sevgili Akrep Burçları, 2024 yılının ilk yeni ayı hayatınızda güvenden daha çok bilgiyi ön plana çıkaracak bir yeni ay enerjisi içindesiniz. Hayatınızda bu dönem içinde harcamalarınıza lütfen ekstra olarak dikkat edin. Kandırılma, aldanma, yanlış haberler, yanlış duyumlar sebebiyle atmak isteyeceğiniz adımlar, girişmek isteyeceğiniz yeni finansal yatırımlara ekstra olarak dikkat çeken de bir yeni ay ve yeni hafta içindesiniz. Alışveriş yaparken etik olmayan ihanetlerle karşılanma, işte kartınızın kopyalanması gibi durumlar aktif olabilir. Bununla ilgili ekstra olarak güvenlik tedbirlerinizi almaya özen gösteriniz. Fazlasıyla maddi konular, kendi değeriniz ön planda olacak. Kendi kolunuza taktığınız altın bileziklerinizi artık finansal olarak da fırsata çevirme zamanında olacaksınız. Sadece yanlış büyüme kat edeceğim derken yanlış adımlar atmamaya, kafa karışıklığı yaşamamaya özellikle özen gösteriniz. Çocuklarınızla ilgili harcamalar ya da partnerinize alacağınız hediye gibi harcamalarında fazlasıyla gündemde olabileceği, hani cepte kontrolsüz olursa deliklere sebep olabileceği bir dönemdesiniz. Lütfen aşırı harcama yapmamaya da özen gösteriniz. Dedim ya, bu süreç içinde hani her zaman sizin için güven çok önemlidir. Artık bilgi, eğitimler çok daha fazlasıyla ön planda olacağı bir 2024 yılının ilk yeni ayı içindesiniz. Yeni bir eğitime başlamak sizler için çok güzel olacaktır. İletişim dilinizde daha net, daha kararlı olurken sert olma ihtimaliniz fazlasıyla da yüksek olabilir. Bu süreç içinde anne babanıza da itaatsizlik etme gibi durumlardan mümkün olduğunca uzak durunuz. 11 Ocak'ta bu gerçekleşen yeni ay çok daha fazlasıyla hayatınızda kendinizi dürüst, net, gerçekçi bir şekilde ortaya koyduğunuz takdirde hayatınızda olumlu sonuçlara, yeni alanlara geçiş kapıları açacaktır diye düşünüyorum. Özellikle yeni eğitimler, yeni kısa olabilecek plansız, programsız seyahatler yeni deneyim alanları oluşturacaktır. Ciddi ve gerçekçi olma zamanındasınız. Fakat bunun hayatınızda bazen ciddiyetin, bazen sertliğin, bazen patavatsızca dilinizi kullanabilmenin de getireceği problemlere, krizlere de çekinmemeye özen gösteriniz sevgili dostlar. Ayrıca yakın çevrenizle ilgili yeni girişimler, belki hayatınızda onların hayatındaki krizleri çözme dönemi de getirebilir sevgili akrepler. Yeni eğitimlere başlayın. Hayatınızda yeni seyahatlerle yeni deneyim alanlarına yol açın. Güzellikler getirsin, bolluk ve bereket getirebilecek bir yeni ay olması dileğiyle.